Merhaba arkadaşlar, BİZDEN T V YouTube kanalına hoş geldiniz. Eğer gündemden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirim tuşunu açmayı unutmayın. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne kayyum atanacağı iddiası var. Ne düşünüyorsun bu iddia?
E, bu iddiadan itibar, ibarettir değil mi? Yani şimdi biz her zaman e, şunu söylüyoruz, kayyumlara karşıyız. E, hiçbir şekilde millet iradesine e, karşı yapılan operasyonlara her zaman e, karşıyız. İnşallah öyle bir şey olmaz. E, çünkü bunun örneğini bu bölgede de yaşadık.
Hı hı.
Bu sıkıntılar, bu e, iktidarın aleyhine olan şeylerdir.
Peki neden kayyum atamak istiyorlar İstanbul Büyükşehir Belediyesi?
E, yani seçimi kaybettiklerinden dolayıdır yani. Kabullenemediler. E, inşallah e, her, her şey e, millet iradesi e, lehine tecil eder. Hı, evet, iyi günler.
Teşekkür ederiz dayıcım, ağzına sağlık. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne kayyum atanacağı iddiası var. Ekrem İmamoğlu'nun Büyükşehir Belediyesi o.
Evet abi.
Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Vallahi abi bilmiyorum, eğer hani öyle bir şey varsa, hani devlet eğer bir şey bulmuşsa kayyum atamakta haklıdır.
Sence bir şey bulmuş mudur?
Bence bulmamıştır. Yani
Kayyum atamanın ne gibi bir hakkı olabilir? Seçilmiş bir belediye başkanının görevden alınması.
eğer belediye haksızlık yapıyorsa kayyum atamakta haklıdır devlet. Ama haksızlık yapmıyorsa yani bence kayyum atamamaları lazım. Evet.
Belediyede terör bağlantılı işçi çalıştırdığı iddiasıyla işlem başlatılmıştı.
Doğrudur. Duydum onu. Evet.
Ama Ekrem İmamoğlu da dedi ki böyle bir şey varsa gelin teftiş edin. Herkes adli sicil kaydı temiz, herkes.
Zaten teftişe başlamışlar zaten şu an İçişleri Bakanlığı genelge yayınladı.
Sence böyle bir şey olabilir mi?
Yani bunu ben bilemem, İçişleri Bakanlığı bilir yani. Benim bileceğim bir şey değil yani sonuçta her şey onlar, istihbarat her şey onların elindedir. Benim elimde bir şey, ona dolayı ben bunun hakkında bir şey diyemem.
Ne olacak kayyum atanırsa?
E, e ne icap eder yani? Kayyum gerek var mı yani? Şimdi seçilmiş bir, şey, bir şeyin kayyum yani yani böyle bir şey var mı yani?
Seçilmiş bir belediye başkanı.
Sözde demokrasi ülkesidir. Başka bir şey diyemem.
Alıştık mı buna?
Ya şimdi parmağımızı havaya kaldıramıyoruz hemşerim ya.
Teşekkür ederiz dayıcım.
<laughs> Anladın canım benim.
Dayı, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne kayyum atanacağı iddiası var. Ne düşünüyorsun bu konuda?
Ben şu anda düşünme, o, o caiz değildir. O adam değerli bir adamdır.
Hı hı.
Ben bu kadar söyleyebilirim.
Niye böyle bir e, iddia var ortada?
Ya bu, bu onlar, onlar kendi kendini ilahi niye böyle karşımıza böyle şey etmiş? Onlar kendi açısına göre kendisini haklı görüyorlar.
Yani bir siyasi hamle olabilir mi seçimden önce?
Aynen, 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 aynen.
Kayyum iddiası hakkında ne düşünüyorsun abi?
Bence hem yanlış olur.
Hı hı.
Hani Ekrem İmamoğlu kendi bilgisinin dahi dışında bir şeyler yapmak istemiyor. Zaten hani e, bizim doğu insanlarını seven bir insandır.
Hı hı.
Daha ne diyebilirim?
Destekliyor diyorsunuz buradaki insanlar İmamoğlu'nu.
Destekliyoruz. Destekliyor. Çoğu destekliyor.
Peki ne amaçlanıyor bu kayyum atamayla? Ee, geçtiğimiz gün bir suçlama da olmuştu biliyorsun.
Evet.
Belediyede terör bağlantılı işçi çalıştırıyor diye.
İşte hep iftira.
Hep iftira.
İçi boş diyorsun.
İçi boş. Yani asılsız konuşmalar çok yapıyorlar.
Şimdi iki kere seçimin tekrarlanmasından dolayı adaletli bir karar olmaz.
Hı.
Fakat bunun İstanbul halkına sorulması daha mantıklıdır. Çünkü biz or evet biliyorum, zorunlu belediyeye farklı bir, evet.
Kayyumun ne olduğunu biliyorsun değil mi? Memur atanması.
Yani oradaki millete sormanız daha mantıklı olur. Çünkü orada yapılan inşaatları biz bilmediğimizden dolayı.
Ama sonuçta Diyarbakır'da da böyle bir durum oldu.
Ama yani tabii ben desteklemem yani.
Yani bu durumu aslında biraz tanıdınız.
Çünkü halkın seçtiği bir insana kayyum atamak normal bir davranış değil açıkçası. Hı.
Geçtiğimiz gün bir iddia da vardı biliyorsun. Ee, belediyede terör bağlantılı işçi çalıştırıyor diye bir suçlama olmuştu İmamoğlu'na.
Evet. Evet gördüm, hatta Twitter'da da okudum. Ee,
Sizce bu iddianın içi dolu mu, boş mu?
açıkçası Ekrem İmamoğlu ben kendi memurlarımın arkasındayım diye bir açıklama da yapmıştı.
Hı hı.
Bundan dolayı Ekrem İmamoğlu'nun çok zeki bir insan olduğunu düşünüyorum. Bence içinin boş olduğunu düşünüyorum.
Diyorsun. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne
Ya ağzımı açsam ben e, ileri gidiyorum ben.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne kayyum atanacağı iddia ediliyor.
Yo, tam, ben onu seviyorum. Ben çok seviyorum. Hepsi yalan ediyorlar.
Niye kayyum atamak istiyorlar?
Ya kaymata Kürtler karşı. Kürtlere karşıdır babam. Herkes biliyor, dünya biliyor. Çocuk bile biliyor. Hakarettir ya.
O yüzden diyorsun, Kürtler de seviyor diyorsun İmamoğlu.
Ben İmamoğlu'nu seviyorum ben. Diğerleri hepsi hırkızdır. Tamam, hadi iyi günler.
Ağzına sağlık dayı. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na kayyum atanacağı iddiası var. Ne düşünüyorsunuz bu iddia hakkında?
Vallahi hiç düşünmüyorum abi, ben onu e, istemiyorum yani mesela.
Niye düşünmüyorsunuz?
C H
Sence seçilmiş bir belediyeye kayyum atanmasını ya da böyle bir şey, böyle bir iddiayı nasıl değerlendiriyorsun?
Ya değerlendir de- değerlendirilmesin yani, istemiyorum onu.
Diyarbakır'da da olmuştu daha önce biliyorsun. Olmasın böyle bir şey diyorsun.
Olmasın.
Teşekkür ederim. Kayyum atanacağı iddiası var İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne. Ne, nasıl değerlendiriyorsunuz bu durumu?
Bu durumu büyük bir haksızlık olarak görüyorum. Böyle bir şeyin yapılması demokrasiye aykırı bir şeydir. Kesinlikle kabul edilemez.
Peki hakkındaki iddialar hakkında ne düşünüyorsun? Belediyede terör bağlantılı işçi çalıştırıyor diye suçlamışlar.
İstanbul'da ekonomi çok büyük bir ekonomik rant olduğu için, ondan göz kurdukları için bu rant atamasını gündeme getirmiş olabilirler. Atama yapmak isteyebilirler. Ama büyük bir haksızlıktır. Yani yapabileceklerine inanmıyorum. Çünkü halk desteği, halkın desteği İmamoğlu'nun arkasında.
Yani içi bu... Kürtler de destek veriyor diyorsunuz bu bölge halkı.
Kürtler de yüzde doksanı İmamoğlu'nun arkasında.
Hı hı.
Çünkü haksızlık nerede olursa Kürtler karşısındadır.
Yani Diyarbakır olarak biz de arkasındayız diyorsunuz.
Tabii mutlaka arkasındayız. Sonuna kadar arkasındayız.
Çok yanlış kararlar sonuçta.
Hı hı.
İmamoğlu bence görevini eee, fazlasıyla yapıyor orada.
Peki suçlamalar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani
Duymuşsunuzdur haberlerde.
kesinlikle asılsız iftiradır yani bence.
İçi boş diyorsunuz.
Evet, içi boş kesinlikle. İmamoğlu Bence Cumhurbaşkanı olacak seviyede bir insan yani.
Yani siyasi bir hamle mi diyorsunuz? İmamoğlu'nun potansiyelinden mi korkuyorlar?
Yani zaten o. Aynen öyle hocam. Siyasi bir hamle bu yani.
Teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık abi. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne kayyum atanacağı iddiası var. Geçtiğimiz günde çeşitli suçlamalar olmuştu İmamoğlu'na. Siz ne düşünüyorsunuz?
Vallahi kendisinin olmasını isteriz. Her zaman da halkımızın içinde olsun.
Yani bir haksızlık mı diyorsunuz böyle bir durum olursa?
Ya siyasettir bu, karışmam ama yani isteriz kendisini.
Teşekkür ederiz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne kayyum atanacağı iddiası var.
Evet abi.
Ne düşünüyorsun bu iddia?
Abi yani ben şimdi bu konu hakkında e, Ekrem İmamoğlu abi İstanbul'da gerçekten güzel işler yaptı. Bunu biliyoruz. Bir de bu kaç gündür Süleyman İçişleri Bakanı Süleyman Soylu abi aynen bir tartışmalar var işte diyorlar yok terör örgütünden insanları alıyorlar.
Suçlamalar var çeşitli. Hı hı.
Evet, bağlantılı iş.
Bağlantılı işçi çalıştırılıyor diye.
Yani abi Ekrem İmamoğlu İstanbul'da çok büyük projeler yaptı abi. Başarılı da olduğunu ben düşünüyorum.
Kıskanıyorlar mı acaba?
Abi kıskanıyorlar kesinlikle abi, zaten yani yanlış anlamayın.
<laughs>
AK Parti abi bitmiş. Bu sene biliyor yirmi üçte düşeceğini abi.
Hı hı.
yirmi üçte düşeceğini bildiği için şimdiden yani
Abi yukarıda mesela bizim başımızdaki bitmeyene kadar biz de bitmiyor ha. Abi o Tayyip bizim anamızı ağlatmış.
şimdi nasıl mesela e, ek, abi bak mesela dediler ki İstanbul bizim Ekrem C H P İkram, e, İstanbul'u kazandı, Ankara'yı kazandı abi. C H P başta olduğu e, şey Erdoğan başta olduğu sürece abi Türkiye'de bir şey olmaz. Dolar düştü. Abi hala durum cahilsen. Dolar yedi, yedi lira düştü abi, tek seferde yağ fiyatı on milyon düşmüş. Abi on milyon nedir? Düşür kırk elli milyon. Her şey zam. Her şey, her şey. Abi biz,
Dolar düştü ama zamlar, vergiler aynı diyor.
abi ben döner şu anda abi dönerci en ufak dönerci abi döner dört beş milyondu, şu anda döner olmuş on beş yirmi milyon. Biz yemiyoruz abi, öğrenciyim ben. Ben okula günde on on beş milyon harcayıp götüreyim. Neyime yetsin para benim? Alayım bir toz on milyon. Para yetmiyor abi. Türkiye bitmiş durumda. Ekrem İmamoğlu ben sana bir şey mi? C H P başa gelsin. Erdoğan bir tahttan düşsün var ya, bak Türkiye'nin halini gör. Türkiye düzelir abi biraz ya. Erdoğan bitirdi abi. Ülkeyi bitirdi. Adam bir şey bırakmadı.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne kayyum atanma iddiası var. Ekrem İmamoğlu'nun belediye başkanı olduğu Büyükşehir Belediyesi'ne. Ne düşünüyorsun?
Ben düşüncem, bak ben yıllarca AK Parti'ye üyeyim ama kayyum atılmasını istemem.
Hı.
Bir neden Diyarbakır valisi bana ihanet yaptı. Şu halıma bak. Bak. Yüzde altmış vücutum yanmış. İş yerimi
Nerede, ne, neyde oldu bu yanıklar?
biz Diyarbakır'da Nebi Camii V C'sini işletiyorduk.
Hı hı.
Vali bize dedi ki biz burayı bedava yapacağız, sizi işe alacağız. Almadılar beni işe. Beni işe almadılar. Ben gittim inşaatta çalıştım, ellerimi tutamıyorum. Bir, buçuk, bir sene Fırat Üniversitesi'nde yattım. Üç ay yoğun bakımda yattım. Şu an şu halim böyle.
Kim bunun sorumlusunun e, sorumlusu diyor.
Recep Tayyip Erdoğan. Sorumlusudur, sorumlusu. Ben onu Allah'a havale ediyorum.
Ve AK Parti'ye de üyesiniz bu durumda.
AK Parti'ye de üyeyim, evet.
Haksızlık yapıldı.
AK Parti'ye de on dört sene de üyeyim.
Haksızlık yapıldı. Devam edecek misiniz üye olmaya?
Vallahi oyum, on tane oyum olsa bir tane vermem.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne kayyum atanacağı iddiası var. Bu iddiayı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi ben bunu çok büyük bir terbiyesizlik olarak kabul ediyorum. Çünkü herkes haddini bilsin. Devlet halk onu seçmişse adam otursa otursun yerinde iş yapıyor. Aslanlar gibi çalışıyor. Ne var bunun?
Çeşitli suçlamalar var İmamoğlu'na karşı.
Anlamadım.
Çeşitli suçlamalar var.
Ya suçlamaları geç ya. Hangisi temizdir bana bir tanesini söyle. En temiz adam gene odur.
Yani diyorsunuz ki dinime küfreden Müslüman olsa.
Baban rahmetli ya bırak Müslümanı Hristiyanı da şimdi insan olsun. İnsan olması lazım. Şimdi iftirayla sağla solla orada birkaç tane Kürt çalışıyor. Hepsi teröristtir diye adamlara şey takıyorlar, kulp takmaya çalışıyorlar. Terbiyesizliktir. Kınıyorum. Herkes işine baksın. Seçim olduğu zaman halk seçecek.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne kayyum atanacağı iddiası var. Ne düşünüyorsun?
Vallahi ben orada bir düşüncem yok.
Yani görevden alınacağı iddiası var.
Yok, alınmasın, iyidir.
İstemiyorsun.
Yok, iyi, iyi bir adamdır.
Niye böyle bir suçlama var İmamoğlu hakkında? Niye bunu seviyorsun?
Vallahi onu ben bilmiyorum ama İmamoğlu'yu ben seviyorum. Yani konuşmaları doğrudur. İzliyorum televizyon.
Arkasındasın yani.
Tabii tabii.
Hükümetin siyasetidir bu.
Peki Ekrem İmamoğlu'na çeşitli suçlamalar vardı.
Çekememezlik var. Yani kendinden başka kimseyi çekemiyor. İktidar. İktidar çekemiyor kendini. Kendinden başka kimseyi.
Başka kimseyi istemiyor.
Türkiye'de bir numaralı adam Ekrem İmamoğlu'dur. Dürüst insan. Yeter.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne kayyum atanma iddiası var. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Bir hatası varsa atanabilir yani her şey.
Sence var mıdır bir hatası?
Yoktur, yoktur, yoktur.
Ben, e, hata, hatası ben göremiyorum,
Kesinlikle yoktur.
Şahsi bir dakika.
göremiyorum. Yok.
Şahsi konuş tamam mı? Ayrı konuşsun.
Şahsi konuşuyorum. Yani bir hatası
He, hatası var mı?
Hatası yok ki.
olsa var mı? Onu ben, benim haberim yok hani o
Hatası yok ki. Ne hatası var?
Yani çeşitli suçlamalar var.
kadar siz bilirsiniz, siz gündemcisiniz.
İddia bu.
Ya hatası yok yok.
Kesinleşmiş bir hata yok.
Yok yok.
Peki yargı niye bunun başında önlemini almadı? Ben teröristim niye başta beni işe sokuyor?
Ekrem İmamoğlu da bunu söylüyor.
Yok öyle bir şey. Öyle bir şey yok.
İçi boş iddia diyorsun.
İşi öyle bir şey yoktur. Sonuna kadar da arkasındayız o adamın.
Doğru doğru. Hiç, hiç öyle bir şey yoktur.
Hayırdır? O belediye başkanıdır. Ben işe girersem belediye, belediye başkanı önce benim sabıka kaydıma bak.
Adli sicil kaydına bakıyor, evet.
Tabii. Ne alaka? Nerede çıktı bu? Biz İmamoğlu'ndan memnunuz ve ülkenin tümü de onu getirecek ülkenin başına.
O yine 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 başkan olacak. Hiç.
Teşekkür ederim.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne kayyum atanacağı iddiası var.
Evet.
Ne?
Kayyum atacağını ben diyorum vallahi kayyum buraya geldiyse oraya gelmemesini istiyoruz.
Ne diyorsun? Biz yaşadık bunu, onlar da yaşamaz.
Biz yaşadık. Kimselere, kimselere istemiyoruz.
Ekrem İmamoğlu şeydi, belediye başkanı kazandı da İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'ydı.
Evet.
Hakkıyla kazandı. Öyle hayra kurlarla başka kayyum gelmez sonra.
Kıskanıyorlar mı onu?
Kıskanıyorlar. Biz diyoruz inşallah barış olsun. Kardeşlik olsun. Kimselere, kimse kayyumu istemiyor. Kayyum olduğu zaman milletimiz aç kalıyor. Perişan kalıyor. Sizleri Allah'a emanet ediyorum sevgilerimle, saygılarımla.
Valla kayyum bundan sonra her vatandaşa artı atılması lazım.
Niye?
Öyle ha, Allah onu bu milletin başına eksik etmesin. Millet hak ediyor.
Bir müstahak mı insanlara?
Millet hak ediyor. Ha, millet hak ediyor.
Niye müstahak mesela?
Oy verenler hak ediyor.
Ona oy verenlere müstahak diyorsun.
Tabii, tabii.
E İmamoğlu'nun suçu ne?
Ben İmamoğlu'na bir şey demiyorum.
Biz onu soruyoruz.
İmamoğlu seçilmiş bir insandır.
Biz onu soruyoruz.
Atanmış bir insan değil.
Evet.
Günümüzde atanmış insanlar seçilmiş insanlardan daha üstün görülüyor. E bu yani e, artık iktidarın şey yani son gidişi.
Son çırpınışları diyorsun, o yüzden böyle şeyler yapıyor.
Tabii tabii. Bay bay gidiyor gidiyor.
Yani olsa da buralarda ancak geçerli olur. Çünkü buranın e, şeyine mesela direkt şey yapabiliyorlar. Ama orası bence oranın ha, oranın
Biz tanıdığız aslında kayyum.
Onu göze alamazlar.
oranın halkı ona sahip çıkar.
Bak bu kusura bakma.
Yani çünkü yapmazlar oraya.
sekiz milyon fark atan bir adamı alamazlar. Öyle bir şey yok.
Ya İmamoğlu
sekiz yüz bin.
sekiz yüz bin fark atan adamı
bir çıkarmışık,
Aynen.
alamazlar.
o geçsin de gene, bir çık- gene onu çıkarırız.
E, Bence adamı
İmamoğlu Kürt çıkarır,
Haksızlık
düşürmeye
onlar çıkarmaz.
yapılıyor ona diyorsun.
çalışıyorlar. Adam parladı diye düşürmeye çalışıyorlar ama yani ne kadar e, şey yapsalar o kadar bence yükselecek.
Ya haksızlıktır tabii canım.
Diyorsun.
Yani hiç şey yapmasalar bence belki hani seçimi başa baş götürürler ama böyle yaparlarsa bence aynen.
Haksızlık olursa daha fazla arkasına
Bu sefer iki milyon fark atar İmamoğlu.
Aynen.
Burası Güneydoğu. Bir kere bir iki eder.
Aynen.
Bu kadar.